Ay yeni uyanmışım. <laughs> Makyaja bakar mısın?
<laughs> Ciğer gibi mi?
<laughs> Ay. Günaydın. Biz şimdi Afyon'dan İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Çok heyecanlıyım. Uzun bir yolculuk olacak ve eğlenceli olacak.
Sabah köründe çıktık.
Sabahın köründe çıktık. Yani sabahın körü olmasına rağmen hı?
Uykum var. Uykum var.
Uykum var benim. Senin? Daha sesim açılmadı mesela. Bir şeyler yedikten sonra açılır.
Soğuk ama değil mi?
Evet, yani havalar soğumuş artık bence.
Kış geldi artık memlekete.
Maalesef ya, ben sıcağı çok seviyorum. O yüzden ne yapacağız böyle bilmiyorum. Çok çok çabuk kış geldi.
Ya.
Ya kimse yok.
Kimse yok.
İlk defa bu yolu bomboş kullanıyorum.
Islatma.
Neyse yani biz şimdi yola çıkıyoruz.
Kahvaltı yapaydık hayırlısıyla.
Evet, kahvaltı yaptıktan sonra ikimiz de <laughs> iyi olacağız. Kahvaltı yapana kadar görüşürüz.
Uyuyoruz.
Uyuyorum. Esneye esneye gözlerim zaten sulandı baksana. <laughs> Afyon'dayız şimdi, benzin alıyoruz. Starbucks'tayım. Buradaki Starbucks yirmi dört saat açık. Çok mutluyum. Şimdi kahve alacağım. Afiyet olsun canım.
Sağ ol. Kalabalık değil mi?
Evet. Bu yolu deneyimlemek benim için çok özeldi. Hele de senleyken. Geldik.
Evet, baksana şu güneşe.
Sıcaklık bastırdı yani. Saat daha yedi otuz dokuz.
Bak geldik, üç kilometre var. Bir de kapısı vardı burada. Kapıya da, şey, kapıya da bakacağım.
Ne kapısı?
Kütahya'nın kapısı.
Kütahya'nın kapısı mı varmış?
Tabii canım, kapısı, kapısı olmayan yerden nasıl gireceğiz içeri?
Ha. <laughs> Niye, Afyon'un kapısı var mı?
Yok, yapmamışlar. Fakir orası.
Burada mı?
Bak gördün mü kocaman.
Aa. <laughs>
Çini, Çini memleketi ya.
Kütahya porselen mi?
Tabii canım. Bak.
Aa evet.
Bir de Çiniler var.
Estetik duruyor.
Çok güzel.
Ne diyor? Evinize hoş geldiniz.
Nerede diyor?
Bak, Çini ve seramik başkenti evinize hoş geldiniz.
iki bin, iki bin on sekizde yapılmış burası.
Çok asortik bir... Şimdi Kütahya'dayız. Kahvaltı etmeye geldik. Bayağı bir acıktık. Trafik de başladı.
Yapacak.
Ay göremiyorum.
Tamam, biraz sonra bir daha çıkacağız zaten.
Çıkacak.
Tamam, çıkacak. Ama kurumuş işte bak.
Evet, kurumuş burada.
Bunlar ne demiştin sen? Tırmanma?
Tırmanma duvarı mı şunlar?
He he, tırmanma da var.
Güzelmiş ama.
Tabii tutun, tutunuyorlar, tırmanıyorlar onlar.
Mobilyacılar mı?
Herhalde daraltmışlar kısmı. Allah. E, hiç mi çekmedim ben acaba sen konuşurken?
Allah seni ya.
Zeynel Köfte de meşhur ha.
Öyle mi?
Evet.
Yeri güzelmiş.
Hep mobilya gördün mü? Köfteci, mobilyacı, köfteci, mobilyacı. Ne de bura?
Evet.
İnegöl.
Yine göldeyiz. Ben de şimdiye kadar yorulurum diye düşünmüştüm ama yorulmadım. Gayet iyi şoförlüğümü devam ettirebiliyorum aslında. Bu konuda mutluyum. Trafik azdı. Şu an çoğaldı. Aslında azken daha rahattım. Şimdi gerçi böyle de bir aksiyon oluyor. Şimdi hayatımın ilk otoban sürüşüydü.
He. He.
Gerçekten çok keyifliymiş otobanda yolculuk yapmak. O yüzden çok büyük bir mutlulukla bu otobanda araba sürüyorum. Ama bayağı da uzunmuş bu arada. Kaç, kaç dakikadır yoldayız?
Bilmem. Epeydir.
Neyse az kaldı diye düşünüyorum. Sıcaklık artmaya başladı. Bakalım sonumuz hayır olsun.
Amin.
Şimdi feribota bineceğiz. Nereye gidiyorsun?
Sorayım bakayım bilet alayım, alayım da geleyim.
Ha, sor sor. Feribota bineceğiz. Çok heyecanlıyım. Ee, otoban çok keyifli geçti. Arabayı buraya koyduk. Şimdi sıramızı bekliyoruz. Vapur geldikten sonra ineceğiz.
Ay tırsıyorum, dur bir dakika. Feribotu nasıl park edeceğim? E aldı değil mi?
Tamam git. Bekle. Çık.
Çıktım. İkinciyim. Oley.
Tamam. Bunun arkasına park et. Yavaş yavaş yavaş.
Rahat rahat. Şu an rahat rahat gidiyoruz değil mi?
Aynen. Bunun arkasına park et. Bak gördün mü çizgileri?
Ha. En öndeyiz. Saçım başım o kadar nemden dağıldı ki feribotun içine park etmeyi başardım bu arada. Çok mutluyum. Şimdi hareket etmesini bekliyoruz. İçeriği de gördüm. Çok beğendim. Hoşuma gitti. İlk defa bindiğim için şaşırdım. Böyle değişik buldum. Çok keyifliydi. Başarıyla parkımızı da yaptık. En öndeyiz. <laughs> Şimdi hareket etmesini bekliyoruz. Yeni kapıda ineceğiz. Yeni kapının olduğu tarafta İstanbul'un kendisiymiş.
Tarihi yarımada İstanbul'un kendisi.
Ha, tarihi yarımadaymış. <laughs> İşte orada başlamış İstanbul. Babamın dediğine göre babamın tarihi çok iyidir. Benim de çok kötüdür. Siz ona inanın, bana inanmayın. Arkadaşlar leyleklere bakın. Bol bol gezersiniz. İçeride duramadık, sıkıldık. Çok böyle nasıl diyeyim?
Deme yani, bir şey deme bence.
Ee, <laughs> tamam demiyorum.
Deme de deme. Tamam.
İstanbul'u hissettim diyeyim yani. Öyle anlaşılır mı?
Orta Doğu.
Orta Doğu'yu hissettim.
Çok şükür geldik. Feribot maceramız çok eğlenceliydi. Bir buçuk saat sürdü ama keyifli geçti. İstanbul'a pandemi zamanı gelmiştim bir. Pandemi daha ilk Türkiye'de görülmeye başladığı zaman. Ve o zaman da uçaktan binip taksiye binmiştim yani. Böyle trafiği tat, tatmamıştım hiç. Bir yandan da göze çok hitap eden bir şehir.
Bak Topkapı Sarayı'nın surları var orası.
İnönü Stadyumu'na geldik. Burada bir işimiz var. Onu halledeceğiz. Ondan sonra gezmeye devam edeceğiz. Ben de etrafı sizlere gösteriyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur.
Bana da arabayı sürdürüyor.
Evet, babama araba sürdürüyorum. Ben daha rahat video çekiyorum.
Şimdi e, neydi bu köprünün kendi gerçek adı?
Nasıl?
Boğaziçi Köprüsü'nden geçeceğiz. E, trafik o kadar ne oldu?
Gerçek adı ne?
<laughs> Trafik o kadar var ki ama yine de ben sağa sola izliyorum, videolar çekiyorum, evlere bakıyorum. Şurada otursam nasıl olur, burada otursam nasıl olur.
Şoför var nasıl olsa diyor.
Aynen, şoförüm var nasıl olsa. Galada kokoreç yedik çok.
Köy için.
Galada ne?
Köy içinde mi?
Köy içinde.
Çatıların üstündeki ağaçları gördün mü? Yuvarlak evler.
Çatıların üstündeki ağaçlar.
Yuvarlak evler.
Aa evet, dur size orayı çek. Trafik bitmiyordu ama e, seyir zevkimi bozmamaya çalışıyorum ve hala İstanbul'un güzel yerlerine odaklanıyorum. <laughs> Bakın şimdi biz böyle gideceğiz. Şuradan döneceğiz, şuraya gideceğiz bak. Bir daha çiziyorum. Şöyle şöyle. Yoruldun mu babacığım? Ben de yorulmadım. Gayet güzeldi. Birazcık dinleneceğiz. Tekrar görüşürüz.
Belki çay içeriz.
Belki çay içeriz.